Hani Atatürk savaştan çıkmış bir ülkeyi inşa edip bir cumhuriyet ortaya koyuyor ve bu cumhuriyet bütün bak faaliyetleri bir kenara bırakıyorum, uçak üretiyor, uçak ve Belçika'ya ihraç ediyor. İşte Bağımsız Türkiye Partisi ne yapacak derseniz, gayrette ve samimiyette Atatürk'ün yaptığını, sistemde ve modelde de Haydar Hoca'nın ortaya koyduğu milli ekonomi modelini uygulayacak. Şimdi bir de dünden beri biliyorsunuz Venezuela Devlet Başkanı Maduro. Maduro mu? Maduro mu? Maduro. Maduro Türkiye'ye geldi. Onunla anlaşılmış, dünden beri haberlerde Venezuela'da buğday ekecekmişiz. İnşallah buğdaydır. Venezuela'da başka ne yetişiyor? Şeker. Ömer Hocam söyledi. Kira zammını yüzde yirmi beşe sabitlemişler. Ya babacığım bu kadar beceriklisin, sabitliyorsun. Bütün piyasa yüzde yirmi beşe sabitle. Niye kira? Değil mi? Herkese de ki yüzde yirmi beşten fazla zam hiç kimse yapamaz deseydin konu kapansaydı. Bakın sizi uyutuyorlar, sizi kandırıyorlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonu dolar tahminini bileniniz var mı? Şu anda dolar on yedi lira. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonunda iki bin yirmi iki yılı sonundaki dolar tahmini yirmi iki lira. Yani Merkez Bankası diyor ki yıl sonunda bu dolar yirmi iki lira olur. Bak merkez bankaları bu tahminleri her yıl yapar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın en ünlü olduğu konu da şudur. Hiçbir tahmini tutturamaz. Bak bu gerçekten böyledir. Yani bunu ben atfetmiyorum. Ve göreceksiniz yıl sonunda eğer Merkez Bankası yirmi iki diyorsa geçmiş olaylar, yaşananlar ispat ediyor ki yıl sonunda dolar yirmi iki liranın kesin üzerinde olacak. Hadi biz buna yirmi üç lira diyelim. Ya doların yirmi üç liraya gideceği bir ortamda sen bana diyorsun ki on yedi liradan yirmi üç liraya yüzde kaç yapıyor? Yüzde on yedi, otuz dört, otuz civarı artış yapıyor. Sen bana diyorsun ki ben enflasyonu dizginleyeceğim. Bak sizi kandırıyorlar.
Yani bunu düşürmeleri, bunu düzeltmeleri mümkün değil. Bir de her yerde söylüyorum, burada söylemedi denmesin. Zannediyor ki birçok insanımız enflasyon durunca, düşünce fiyatlar da düşecek. Düşmeyecek. Fiyatlar burada kalacak. Yani bugün sıfır enflasyon olsun. Kaç para bir paket çay? seksen lira mı? O da Çaykur'un. Diğer özel markalarda daha pahalı değil mi? doksan yüz lira bir paket çay. Bunun aşağı gelme ihtimali artık yok. Bu artık bize kilitlendi. Veya işte ne kadar ekmek kaç para oldu? dört lira. Yani bunun artık aşağı gelme ihtimali yok. Yukarısı olur, aşağısı olmaz. Eğer siz dövizi durduramıyorsanız, sizin durduramadığınız döviz, Murat Bey çok güzel anlattı, enflasyonu, Türkiye'yi piyasaya allak bullak eder. Ha diyeceksiniz ki sen ne yapacaksın? Bakın detaylarına girsem zaten çok sıkıcı konular. Bir saat gider. Şunu bilin, vallahi bu dövizi durdururuz, billahi durdururuz. Faiz nas var, faiz haram diye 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 faizi yüzde on dörde getirdiler. Düşürdüler demiyorum bak. Yüzde on dört, yüzde on dört faiz nedir kardeşim? Bak övündükleri şeye bak. Yüzde on dört faiz veriyor ve faiz düşürdük diyor. Yani bu kadar beceriksizlik ama size başka türlü pazarlanıyor. Geçen Cumhurbaşkanımız yine açıklamasında Türkiye'de diyor enflasyon yok, hayat pahalılığı var. Ve ben ekonomistim diyor. Bir de Cumhurbaşkanı olsaydı ne yaşayacaktık? Neyse, biz yirmi seneden beri anlatırız. Bunlar hiçbir şey bilmez, hiçbir şey yapamaz. Bunların beslendikleri tek bir damar vardır. Buna da en çok teveccüh eden şehirlerimizden biri sağ olsun Konya'dır. O damar nedir? Biz Müslümanız. Ne güzel, bunlar Müslüman. Nasıl bir Müslümanlık? Nasıl bir din? Nasıl bir İslam? Bakın bu uygulamaların yirmi yıldan beri Türkiye'de yaşanan, yapılan uygulamaların vallahi İslam'la alakası yok, billahi İslam'la alakası yok. Öyle bir din olur mu ya? Mesela şu anda tutturdular, ihracatçımızı büyütüyoruz. O yüzden döviz böyle, o yüzden piyasa şöyle. Ya kaç tane ihracatçı var bu ülkede? Kaç tane ihracatçı için belki seksen beş seksen dört milyonun seksen üç milyonu eziyet çekiyor.
Şimdi bak çağrı yapıyorum Sayın Nebati'ye, bakanımıza. Sayın Bakan, siz ihracatçıyı bir kenara bırakın. Vatandaşa verin bu imkanları. Biz bütün ihracatçıları maaşa bağlayalım. Rahat etsinler. Şu anda Türkiye öyle bir durumda ki asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. Bırak dört bin iki yüz elli lirayı. dokuz bin beş yüz lirayla, özür dilerim sekiz bin beş yüz lirayla iki katıyla geçinmek mümkün mü? Ya kişi mutfağının masrafını karşılayamıyor. Bugün Türkiye'de açlık var, açlık. Yani bu kadar vurdum duymaz, bu kadar umursuz, vatandaşından bu kadar nefret eden bir yönetim anlayışı, yönetim tarzı olabilir mi ya? İnsanlar aç, insanlar kira ödeyemiyor, insanlar fatura ödeyemiyor, insanlar mutfaklarını dolduramıyor. Hakikaten bugün belki buradakilerin birçoğunda yoktur. Gezin etrafı, bunu göreceksiniz. Et yemeğini üç ayda bir yiyen insanlar var. Mutfağına et girmiyor, üç ayda bir. Lüks oldu. Gıdadan, yemekten bahsediyoruz ya. Siz ülke inşa edeceksiniz. Yok iki bin elli üçe hedef yapacaklarmış. Yok dünya bizi kıskanıyormuş. Bu masallarla, dediğim gibi sağ olsun Konya halkımız da bunları çok sever, bu masalları. Milli duruşumuz, yerli duruşumuz, işte Müslümanımız, dindarımız, şuyumuz, buyumuz, adamları iktidar edip duruyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? İşte bundan geri döneceğiz. Ha demek ki ne yapacağız? Yine dönüyoruz eğitime. Herhalde Türkiye'de sağlam bir din eğitimine de ihtiyaç var. Sağlam bir din eğitimi. Çünkü ben okuduğum hiçbir kaynakta böyle bir din görmedim. Böyle bir İslam dini görmedim. Demek ki vatandaşımız ayıkacak, uyanacak ve gerçekten kendine ait olan, kendinden olan insanlarla birlikte hareket edip bu toplumu kurtaracağı bir pozisyon alacak. Bize düşen budur. Bunu yapmak için biz yollardayız. İnanıyorum ki bu sefer Konya'da büyük bir uyanış olacak. Türkiye'de büyük bir uyanış olacak. Yani hep söylerim, dünyanın neresini gezerseniz gezin, böyle bir siyaset anlayışı, önünde bir seçim olsun, bak yeminle söylüyorum yüzde bir oy alamaz. Yüzde birden bahsediyorum. Neye dayanarak bu insanlara oy veriyoruz ben anlamıyorum. Mesela bugün AK Parti'nin parti programını açıp okusanız Orada zaten yazıyor. Diyor ki biz bütün fabrikaları özelleştireceğiz diyor. Biz her şeyi özelleştireceğiz. Bunu söylüyor zaten. Biz buna rağmen bu insanlara oy veriyoruz. Niye? Bütün değerlerimizi, zenginliklerimizi özelleştirsinler diye. Bakın bu uyanış bizim için hayati. Bütün zenginliklerimiz başkalarına peşkeş çekiliyor. Bütün madenlerimiz, yer altındaki kaynaklarımız başkaları tarafından işletiliyor. Kuşatılmış bir Türkiye var. Kuşatılmış bir ülke. Ve en başta söylediğim gibi yarın hacize gelirlerse Allah muhafaza biz bu bedeli ödeyecek durumda değiliz. Bir an önce kendimize geleceğiz. Bir an önce hesabımızı, kitabımızı yapar hale geleceğiz. Bir an önce geçmişte yaşanan her şeyi tekrar gözden geçireceğiz ve bu badireden kurtulacağız. Bunun yanında son cümlelerim olsun. K H K mağdurları ile ilgili bana sosyal medyadan çok soru geliyor. K H K'larla görevinden alınmış ve göreve suçsuz olduğu ispat edildiği halde tekrar iadesi gerçekleşmemiş birçok insan var. Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz başkanım deniyor. Bakın, Bağımsız Türkiye Partisi hiçbir zaman bir olaya, bir döneme, bir sürece söylem geliştirmemiştir. Biz eleştiririz, günlük olayları konuşuruz. Ama ortaya koyduğumuz çözümler sistematik çözümlerdir. Kanun hükmündedir. Biz ortaya durumu koyarız, kanunu koyarız. Dolayısıyla K H K mağdurları veya Türkiye'de herhangi bir yargıdan dolayı tabiri caizse dili yanmış kim varsa. Hani bu şeyde de geçerli. E, deniyor ya, siz de heyecanlanıyorsunuz bunları duyunca. İşte yargılayacağız, onu yapacağız, bunu gideceğiz. Bana sorulduğunda ben hep şunu söylüyorum. Ya kardeşim, ben yargı mıyım? Ben yargıç olmaya mı bu ülkenin başına talip oluyorum? Biz yargıçlık için gitmiyoruz. Bakın Türkiye'deki bir büyük sorun da bu. Yargının işini siyasetle çözmeye çalışıyoruz hala. Mağdur da bunu istiyor, zalim de bunu istiyor. Yargının işini siyaset çözsün. Hayır. Yargı bağımsız ve tarafsız bırakılacak ve bu K H K mağdurlarının tamamı yargı eliyle birlikte haklarına kavuşacaktır. Zaten yargı bunu yapacak. Bunun yanında size bir müjde vereyim. Son yirmi yılda Bundan önce Bakanlar Kurulu'nun kanun hükmünde kararnamesiydi ya. Son dört beş yıldan beri de Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bu ülkede şu anki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın altına imza attığı hangi kararname varsa bunların tamamı eğer bize iktidarı verirseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilecek ve meclis tarafından tekrar gözden geçirilecektir. Yani sadece K H K mağduru veya sadece başka bir konu değil, ne yaptılarsa bunları geri getireceğiz, geri döndüreceğiz. Çünkü ne yaptılarsa yanlış yaptılar. Daha önce de söyledim, burada da söyleyeyim. Hüseyin Baş da bunlar ne yaptıysa tam tersini yapacak. Bu konuda rahat olabilirsiniz diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.